Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tır oyunu oynayacağız. Tır oyununda gördüğünüz gibi Yiğit Marka dediğimiz kardeş benim arkadaşım oluyor. Onunla beraber oynayacağız. Daha kendisi gelemedi.
Daha e, yeni başlamadık aslında. Tırlarımız çoktu. Sattık. Benim Ford Max'im vardı. Kendisinin aynı bir malı vardı.
Sağa dönün.
Bugün S G'yiz arkadaşlar. Dilerim oynamanızı, oyun güzel.
Benim Yiğit denen arkadaşımdan tırı komple kırmızı içi.
Bazı
Benim de böyle işte yakıştı ya. İyi tırımız ya. Bizimki de böyle bir sevda işte. Ne yapalım?
Az sonra Eren'in e, tırının içinde göstereceğiz arkadaşlar.
Düz devam edin.
E, tırını göstereceğiz videoda. Hangimizinki daha güzel yorumlara yazarsınız. Bence benimki daha güzel. Eren'inki kötü. Baksana arkadaşlar. Ya bundan iyi tır mı olur? Yani ben de üzüldüm. İçerisi kıpkırmızı. En sevdiğim renklerden. Bak ya yine şöyle göstereyim. Hemen arka tarafı siyah. O da Volvo. Kardeşim Volvo olmayın ya. Ya da alın. Çelik çelik. Adamlar maldan kaçmamış. Volvo, Volvo. Şimdi kaç milyar alacaktık? Kardeşim para biriktiriyoruz. Şu an Renault alacağız, yeni kasa. iki bin yirmi model. Şey diyorlar ya. H P S düşük gitmiyor diyorlar. Sence nasıl?